Türkiye Yazarlar Sendikası Çanakkale Temsilciliği adına hepinizi selamlıyorum. 1 Eylül Dünya Barış Günü kutlu olsun. Merhaba Çanakkale'nin, Kepez'in barış güvercinleri. Merhaba. Hepinize karanfiller vermek isterdim, renk renk ayırmadan ve başlarınıza defne dallarından, zeytin ağacı dallarından taçlar takmak isterdim. Cahit Irgat'ın dizeleriyle dile getireyim gönlümden geçenleri. Sevinç aksın gözlerinizden yaş yerine, dünya güzel olsun gözlerinizde. Merhaba. Ama bu güzel dilekleri, bu merhabayı bize çok görenler var. Onlar ki hepimiz bilir onların kimliklerini, istemez hiçbirini. Ne güzellikleri, ne içten bir merhaba ister onlar. Onlar ki dünyayı kaynayan bir kazana çevirenler, onlar ki Filistin'de, onlar ki Ukrayna'da, onlar ki Vietnam'da, Rusya'da, İsrail'de, Lübnan'da, Suriye'de, Irak'ta, İran'da ve içimizde. Bu savaşlar getirir mi barışı? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal pire berber iken diye başlasam anlarsınız. Barış bir masal. İlk kez çocukluğumda duydum barış sözcüğünü. Okuduğum resimli romanlarda barış çubuğu tüttürüp, barış suyu içerek kutlama yapıp kafa derisini soyanlar mı getirecek barışı? Savaşanları kınayıp kınayıp ateşkes çağrısı yapıp Savaşanların sırtlarını sıvazlayanlar mı getirecek barışı? Ya da koca koca adlı meclislerde binlerce sivili katledenleri alkışlayanlar mı getirecek barışı? Şairlerimiz ben beni bildim bileli barış çığlıklarını dile getiriyorlar şiirlerinde. Oysa sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda, içimizde, dışımızda hep bir savaş var. Yıl daha yeni 50. yılını kutlandı Kıbrıs'ta barış için savaşın. Yıl 1914. Dedem anasına bir fotoğraf gönderir cepheden. Fotoğraf arkasında bir dörtlük. Bir dizesinde sulhü severiz, harbe dahi cüretimiz var diye yazmış. 1940'larda Oktay Akbal Önce Ekmekler Bozuldu adlı eserinde sonra her şey bozuldu der. Çünkü yeryüzünde harp vardı. İnsanlar nedenini bilmeden ölüyor, öldürüyor diye devam eder. Hep böyle değil mi? Yıl 1953. Büyük Usta Nazım Lenin Barış Ödülünü alır ve ondan bir şiirin birkaç dizesinde. Bir şehir vardı, yeller eser yerinde. Beş şehir vardı, yeller eser yerinde. 100 şehir vardı, yeller eser yerinde. Yok olan şehirlere şiirler yazılmayacak, şair kalmayacak ki der. Doğru demiş usta. İsrail, Filistin, Ukrayna, Rusya, Irak, Suriye, İran, ABD, AB, kim kiminle savaşıyor, ne için savaşıyor, kim barış istiyor, kim kışkırtıyor, kim yaratıyor bu savaşları? Neden, neden? Biliyoruz hepimiz. Her zaman savaşlara karşı çıktık. Hep barışı savunduk. Barıştan yana olduk. Barış, barış, barış. Kimimiz şiirle, kimimiz tiyatroyla, kimimiz resimle, fotoğrafla. Kısacası sanatın her dalıyla barış dedik yaşamımızla. Bombalar, şehirler, kucak kucağa, ölülerle toprak, beni de alnımdan bir kurşun öptü, diyor Cahit Irgat. Ve Kahramanlar Kahramanı adlı şiirinde de vinçle indirildim rıhtıma, yüreğim kan ağlıyor, size dağlar, gökler boyu hasretim. Göreceğim geldi sizi dizlerim, ayaklarım, ellerim. Ellerim, düşündüğünüz oldu mu? Başımı kim kaşıyacak? Yemeğimi kim verecek ağzıma? Ya ağlarsam, ağlarsam gözlerimi kim silecek? Ben muzaffer bir milletin kahramanlar kahramanı. Şimdi önümde mendil, parçasını topluyorum büyük zaferin. Cahit Irgat 1947'de yayınlanan Rüzgarlarım Konuşuyor adlı şiir kitabında bu şiirler istila görmüş şehirlere ve İkinci Dünya Harbi'nin sefaletine dairdir diyor. Ve kitaptaki ilk şiir İthaf'ta. Niçin yaşadığını öldüğünü bilmeyen, dert çeken dost, çürüyen dost, sizin için söylüyorum milyonlarca harp ölüsü adına. İyiliğin, kardeşliğin, ümidin, aynı hakkın, hürriyetin, insanlığın şarkısını diyor. Ve aynı kitaptaki bir başka şiirinde şunları söylüyor. Birer birer dert yanıyor gaziler. Biz ne kazandık bu harpte? Bir çift pabuç kâr etti kesilen ayaklarım. Ama siyah gözlük lazım görmeyen gözlerime. Bir ağızdan söyleniyor şarkılar. Şimdi yabancısıyız yaşadığımız toprağın. Ellerimiz, gözlerimiz, bacaklarımız toprak olduğu halde. Dünya çıldırmış, yanıyor alev alev. Bombalar, güdümlü güdümsüz füzeler, kimyasallar, misket bombaları çeşit çeşit ve uçaklar ölüm kusan. Dünya çıldırmış, barış barış diyor, inletiyor insanı. Şiirlerinden örnekler verdiğim Cahit Kart'la ilgili yazdığım bir oyunda Gökyüzü Mavi Yalnızlık Lacivert'te şöyle söyleriz birlikte. Biz savaş günlerini gördük, yaşadık. Acıların yoğurduğu kuşağımla gelecek kuşaklara mutlu bir evren, yarına bir umut bırakamadık. Oysa bir arpa boyu umudu yeşertmek de amacımız. Arpa boyu mutluluğu çok gördük çocuklarımıza. Suçlu biziz, affetmeyecek bizi çocuklarımız. Neşeli cıvıltıları doldurmayacak bu şehirleri. Ya koca dünya, savaşlar, ölüler, kopan bacaklar, kollar, yakışıyor mu sana? Giderek daha büyük bir canavar oluyorsun. Çok yakında bir gün çocuklarımız soracak bunun hesabını. Eskiden bir şarapnel parçasıyla kopan kolunu bacağını arayıp bulan insan şimdi tozunu külünü bile bulamıyor. Anne, girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Seviyorum Söğüt dalı atımı. Tekme atmaz, ısırmaz. Ben yaşamak istiyorum. Ağaç gibi sessiz, rahat. Karınca kararınca değil, serile serpile, boylu boyunca. Anne, girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Bu obur dünyada günümüz Bu obur dünyada günümüzde de yaşanan onca acının, onca acımasızlığın, onca vahşetin karşısında barış için, dünya barışı için haykırarak sadece susuyorum.
Neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle gülü, bülbülü, çifter çifter aylar gökyüzünde. Her gece ayın 14'ü. Kuşlar geçecek damların üstünden, kuşlar konacak damlara. Kanat seslerini duyup uyanırlarsa gene kuşlarla uyusun çocuklar. Olanı biteni anlatma. Hiç görmediğim şey bu. Kurdun gözü yılmış sürüden. Elmanın yarısı soğuk, yarısı sıcak. Avlu bitkilere dolanmış salkım. Güneşten yağmur boşanacak. Yetsin demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek. Yeryüzünde korkusuz yaşamak. 2 milyar kişiye bir dünya, 2 milyar kişiye 2 milyar ekmek. Yazık olur bu düş yarı kalırsa. Barış günü insan hakkı yenirse. Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinin Banaz köyünden Pir Sultan Abdal dirilmelidir. Ah, günüm yetse görmeye seni, seni övmeye gücüm yetse. Barış çağı, altın çağı. Son ozanı ben olayım bu özlemin, bu özlem bitse. O gün gelsin, neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle deli ozanı, baştan başa sevda, baştan başa tutku, dili baldan tatlı.